Uçakta iyi seyirler.
Hanımefendi biletinizi kontrol edeyim.
Buyurun.
Hı, evet biletiniz doğru. Siz, siz çantanızı oraya koyun. Ondan sonra uçağı orada oraya doğru ilerleyebilirsiniz.
Ay çok tatlı.
Ay çok tatlı.
Merhaba arkadaşlar, arkadaş olalım mı?
Aa! Yavrum müşterileri korkutmayı bırak.
Anne ben seni çok komik çocuğum değil mi? He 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 he. Bir de ben acıktım anne beni besle. Yoksa ölürüm.
Heh, şunu da koyduk.
Tamam.
Biraz Heh, çantamızı da aldık. Şu tarafta uçağımız. Hadi gelin.
Tamam abla.
Tamam abla.
Hanımefendi numaranızı alayım.
Buyurun.
Evet sizin numaranız yani sizin koltuğunuz şurası.
Teşekkürler. Şu bavulumuzu alır mısınız?
Tamam. Evet hanımefendi. Evet hanımefendi. Siz iki, iki nolu uçağa gideceksiniz. Sizin uçağınız şu tarafta. Tamam. Hadi kızım gidelim.
Merhaba ben balık.
Ben de balık.
Ha çok terledim. Ha, ha çok terledim. Ha, ha. Ha teyze yardımcı olur. Teyze teyze gel buraya. Ha, ha benim yavrum. Ha torunum. Ha torunum sus. Ha torunum.
Anneanne tamam uzatma.
Ha, ha torunum.
Anneanne gelsene şuraya.
Ay ay tamam. Hadi yavrum. Ay.
Gel teyze gel. Sen geç.
Ah sağ ol yavrum. Teyze ben biletini alayım. Al yavrum. Hı, evet biletin doğru. Siz e, çantanızı şuraya koyun. Şöyle ilerleyebilirsiniz. Ay tamam yavrum. Yavrum sen benim çantamı mı çaldın yavrum? Ay yavrum nerede benim çantam? Nerede benim çantam? Çantam. Ya, ya teyze şurada ileride. Ha bakayım yavrum. Ha bakayım yavrum.
Anneanne gelir az sonra.
Ha bak tamam yavrum. Bakayım. Ha geliyor geliyor geliyor. Aa geldi alayım bari. Teyzeciğim ben senin bavulunu götüreyim. Ay nereye götüreceksin yavrum? Ha nereye götüreceksin çocuğum? Arka tarafa teyze ya bir şey yok. Ha geri alacağım değil mi? Alacağım tamam ben bunu götüreyim seninle ilgileneceğim. Teyze ben biletini alayım. Ha buyur yavrum. Hmm, senin yerin şu sarı yer. Hmm, tamam ben geçeyim.
Merhaba balık kardeş. Sen şaşı mısın? Hiç de bile. Anne buradaki arkadaş çok komik. Bana şaşı diyor.
Sen şaşırsın zaten.
Biletinizi doğru geçebilirsiniz.
Sağ ol kardeş. Geç bavul geç.
Anne çok eğlenceli gözüküyor. Ben de girebilir miyim?
Hayır çocuğum.
Hanımefendi ben sizin biletinizi alayım.
Buyurun.
Hmm, sizin yeriniz yeşil koltuk. Ben de sizin çantanızı alayım.
Biletinizi alayım beyefendi.
Buyurun.
Evet biletinizi doğru geçebilirsiniz. Bavulunuz yok galiba.
Evet yok.
Evet e, ben sizin biletinizi alayım.
Buyurun.
Sizin yeriniz şuradaki kırmızı yer.
Teşekkür ederim.
Seni yiyebilir miyiz? Çok tombulsun.
Aa, hayır.
Biletiniz doğru. Sizin uçağınız iki nolu, iki nolu uçak. Siz e, şuradan gidebilirsiniz.
Ben de sen
Sağ olun.
Biletinizi alayım.
Buyurun.
Evet biletiniz doğru. Şurada çantanızı bırakıp birinci uçaktan gidebilirsiniz.
Tamam. Çabuk gel çanta çabuk toplantı bir saat sonra başlayacak. Çanta çabuk gel. Ha çabuk geldi. Vaa koş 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 koş.
Biletinizi alayım.
Buyurun.
Evet sizin yeriniz şu kırmızılı yer.
Sağ olun.
Ben de şu çantayı götüreyim. Aa, merhaba ben Şeftali. Çok konuşmayalım biz. Ben senin biletini alayım. Ha konuşmamız lazım çünkü ben Şeftali YouTuber ya ünlüyüm. Bakın çok güzel. Masanız yamuldu. Ne kadar da çirkin bir masa yani. Zevksizsiniz zevksiz. Hanımefendi ben sizin biletinizi alayım uçarak. Uçağınız kaçacak. Sinirimi bozmayın. Tamam buyurun. Ne kadar da asabi bir hanımefendi. Evet biletiniz doğru. Sizin ikinci uçağa gidin ve orada oturun işte. Sizin bozdunuz.
Merhaba arkadaş alalım mı?
Olur.
3 saniyeliğine.
Neden üç saniyeliğine?
Çünkü şimdi gideceğiz.
Kızım kaç kızım kaç. Kaç kızım kaç.
Of ya çok sıkılıyorum.
Merhaba ben Celeste Bella Betabel Chairman son örneği. Ay abla ya sus şurada. Ay düştüm. Heh, otobüste de böyle yapmıştın. Türün sonu öyle falan değilsin. Ayrıca ben senin kardeşinim. Ay sus be. Şurada para ucuzlatmaya çalışıyoruz.
Hanımefendi ben sizin biletinizi alayım.
Ah buyurun.
Hı, evet biletiniz doğru. Siz ikinci uçağa bineceksiniz şu tarafa doğru.
Oh ya sonunda sıra bize geldi. Ağaç olduk meyve verdik.
Ne meyve mi verdiniz? Bana da versene sabahtan bir karnım çok aç.
O lafın gelişiydi ya.
Beyefendi ben sizin biletinizi alayım.
Alın lütfen.
Verseniz alacağım.
Of tamam alın.
Hı, evet biletiniz doğru. Siz ikinci uçağa gideceksiniz evet. Ay yanlış dedim kafam kaldı. Siz iki, birinci uçağa gideceksiniz.
Peki. Yürü çocuğum yürü kafayı yemiş bunlar yürü.
Gördüğüm kadarıyla çantanız yok.
Oo kör değil.
Evet değilim. Evet ben sizin biletinizi alayım.
Buyurun.
Hmm, evet sizin yeriniz şu mavi koltuk.
Sağ olun.
Kuyruk kuyruk kuyruk. <laughs> Anne biri kuyruğumu ısırdı.
Oğlum kendini ısırdın. Evet nerede kalmıştık?
Bana mısır getiriyordunuz.
Hayır yok öyle bir şey. Hmm, Ben sizden bilet, biletinizi alacaktım.
E, buyurun.
Hı. Hmm, Evet biletiniz doğru. Siz valizinizi şuradan geçirin.
Sıkışmaz mı orada ya?
Sıkışmaz sıkışmaz yani inşallah sıkışmaz. Evet siz bir numaralı uçağa gideceksiniz. Yani şuradan gideceksiniz.
İn oradan.
Dıt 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 dıt. Ya şey bu valiziniz geçmedi yani. Ben kontrol kontrol etmek zorundayım. Ha hanımefendi uçağım kaçacak benim ya. İlk ben gideyim ya. Ya tamam hanımefendi. Evet biletinizi alayım. Buyurun. Hı, evet biletiniz doğru siz geçebilirsiniz. <laughs> Biletinizi alayım. Buyurun. Bir şey sizin biletiniz burası ama burası dolu hanımefendi. Nasıl olacak? Şşt teyze çık oradan. Teyze çık oradan. Ya yavrum ilk ben geldim. Siz maalesef siz maalesef şu bavul kısmına gideceksiniz. Ne? Ben güzeller güzeli şarkıcı kısmı. Yani şarkıcı markıcı hiç yani. Bavul kısmı burası mı? Evet saçını yani sesiniz çok çirkin oldu. <laughs>
Bir şarkıcının dramı.
Bu bavul boş.
Şakalandım.
O zaman niye getirdiniz bavulu?
Taşıması eğlenceli.
Vav canına.
Çok değişik bir karı.
Bak ben de boş taşımıyorum. Çocuk taşıyorum üstünde.
Allah'ım ne deliler var.
Yani tek dili ben değilim.
Hanımefendi biletinizi alayım ama bavulunuzdan göremiyorum. Çekin şunu ya. Evet biletinizi alayım.
Aa buyurun.
Hı, evet sizin yeriniz şurası.
Sağ ol.
Hanımefendi siz çıkarsanız şu bavulu koyacağım. Üstüne oturursunuz. Hayır. Hanımefendi siz şuraya sıkışın artık. Benim düştüğüm hallere bak.
Dikkat dikkat. Uçağımız kalkıyor. Herkes kemerlerini bağlasın.
Yavrum ben kemerimi bağlayamıyorum. Size yardım edeyim. Herkes kemerlerini bağladı. Telefonlarınızı da kapatın uçağımız kalkıyor. İstediğiniz bir yiyecek var mı? Buradan gitmek. Öyle bir yiyeceğimiz yok. Evet başka yiyecek var mı? Şey ben ekmek istiyorum. Nasıl ekmek? Tost mu? Hayır bildiğim böyle taptaze ekmek. Tamam varsa getiririm. Başka bir şey isteyen var mı?
Ben de bir kahve istiyorum.
Tamam kahveyi de getireyim. Başka isteyen? Ha yaşlı teyze şekeri.
Öyle bir şeker var mı hiç bilmiyorum ama bakarım. Evet başka bir şey isteyen var mı? Galiba yok. Ben o zaman hemen getireyim eş. Buyurun Bana Hanım kahveniz.
Sağ olun.
Evet yaşlı teyzeciğim senin için yaşlı teyze şekeri buyurun. Aa, çocuğum. Evet beyefendi bu da sizin taptaze kupkuru. Hiçbir şey eklenmemiş ekmeğiniz. Şey ben son, bunun üstünde susamlar var. Daha varsa koysanızlar. Maalesef başka susamımız yok. Verin bari. At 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 at. Ben bundan biraz uzaklaşayım. Beni buradan kurtar ya ne zaman ineceğiz? Yani bir 15 dakika sonra. Ama benim toplantım var. Ne, yap ne yapalım beyefendi? <laughs> Kıtır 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 kıtır.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beni kurtarın.